Doğal olarak hani bu adam buraya geldiğine göre hani Türkiye ön plana çıkıyor. Miçotakis hem bu Cumhurbaşkanı El Menfi hem de Başbakan Dubayba ile yine bir sürü konuyu konuştular. Fakat burada bir siyasi bir içerik var. Mısır'a gitti. Cumhurbaşkanı Sisi ile görüştü. O da bir tartışma, yani Tunus içinde bir tartışmaya neden oldu. Bir zamanların sıcak, daha doğrusu en sıcak E, gündemi olan Türkiye açısından ve bölge açısından tabii ki Libya idi biliyorsunuz. E, YouTube'da bu kanalda Libya ile ilgili başından beri e, sürekli yenilenen gelişmelerle e, çok şey anlattım. Sonra Libya böyle artık konuşulmaz oldu. Oysa tabii Libya e, başka yerlerde konuşuluyor ama e, Türk kamuoyunda, Türk medyasında konuşulmuyor. E, konuşulmuyor toptan değil, en son, çünkü en son e, yani dün, evvelsi gün, bugün <clears throat> Libya Türkiye kamuoyunda vardı ama e, Türkiye'nin Libya'ya yüz elli bin e, aşı e, vermesiyle gündeme geldi. Oysa e, bu söz Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Libya'nın e, geçici başbakanı, geçici neden diyorum? yirmi dört Aralık'a kadar bu adam başbakan, e, Abdülhamit Dubayba. Çünkü beş Şubat e, Birleşmiş Milletler ve A B D, Almanya, Avrupa Birliği'nin sponsorluğunda beş Şubat'ta İsviçre'de yapılan toplantıda e, kurucu meclis daha önce seçilmişti yetmiş beş kişiden. Kurucu meclis Abdülhamit Dubayba'yı, ki bir iş adamıdır. Türkiye'de de yatırımları olan bir iş adamıdır. E, Türkiye ile de ekonomik ticari ilişkileri olan bir iş adamıdır. Bu Abdülhamit Dubayba'yı e, yirmi dört Aralık'a kadar seçim olacak çünkü yirmi dört Aralık'ta e, başbakan olarak seçti. E, Muhammed Yunus El-Menfi'yi de e, Başkanlık Konseyi Başkanlığına, yani tırnak içinde Cumhurbaşkanlığına seçti. E, Dubayba Başbakan olan Dubayba dün dediğim gibi, daha sonra evvelsi gün e, ve dün e, Türkiye'deydi. E, Yanında da yanlış hatırlamıyorsam on on iki bakanla gelmişti. Her konuda askeri konular başta olmak üzere her konuda e, bir sürü detay konuşuldu, anlaşmalar e, imzalandı. E, şimdi doğal olarak hani bu adam buraya geldiğine göre hani Türkiye e, ön plana çıkıyor. Çünkü aşağı yukarı en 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 hani sıcak gündemle e, Kasım iki bin on dokuzda imzalanan Deniz Anlaşması'yla birlikte Türkiye, şey, Yunan, aman Libya Türkiye açısından e, stratejik e, bir e, gerekçe oluşmuştu. Ve o gerekçeyle yani Kasım'da yirmi yedi Kasım olması lazım iki bin on dokuzda imzalanan e, münhasır ekonomik bölgelerin bölgelerin sınırlarının çizilmesi anlaşmasıyla birlikte güvenlik anlaşması, askeri istihbarat anlaşmaları da imzalanmıştı. O gün bugün Türk ordusu orada işte Türkiye Suriye'den oraya silahlı militan taşıdı e, falan filan. Şimdi Dubayba dediğim gibi dış başbakan olan Dubayba dün buradaydı. E, aynı saatlerde Dubayba'nın Türkiye'den ayrıldığı saatlerde Cumhurbaşkanı konumunda olan e, El Menfi Atina'daydı. Şimdi <laughs> öyle enteresan ki e, e, şimdi önce şunu söyleyeyim. Bu Cumhurbaşkanı seçilen, Başkanlık Konseyi Başkanı, ben ona Cumhurbaşkanı diyorum. Seçilen e, Muhammed Yunus El Menfi e, kaderin bir cilvesi olarak Kasım e, iki bin on dokuzda Türkiye ile Libya e, Sarraç hükümeti arasında bir anlaşma imzalanınca El Menfi e, Atina'da büyükelçiydi. Libya'nın büyükelçisiydi. Dolayısıyla Atina Yunanistan hükümeti bunu kovmuştu. Bu kovulan adam yine kaderin bir cilvesi olarak e, işte beş Şubat'ta Libya Başkan, Cumhurbaşkanı ya da işte Konsey Başkanı seçildi. Dün e, kovuldu Atina'ya bu sefer Cumhurbaşkanı olarak. Yani büyük elçi olarak kovuldu Atina'ya, e, bu sefer Cumhurbaşkanı olarak e, döndü ve dün e, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le e, bir sürü konuyu e, konuştu. E, Miçotakis, Yunanistan Başbakanı da bundan e, on gün önceydi, e, Libya'daydı. Bir de böyle enteresan bir durum var. E, Miçotakis hem e, bu Cumhurbaşkanı El Menfi hem de Başbakan Dubayba ile e, yine bir sürü konuyu konuştular. Aynı gün e, aynı gün yani şeyin Miçotakis'in Yunan, e, Libya'da Trablus'ta olduğu saatlerde e, bir iki saat farkla e, sanıyorum önce ama İtalya Başbakanı e, Mario Draghi e, o da oradaydı. E, şimdi aslında Yunanistan tamam, e, Türkiye karşıtı, öyle diyelim. En azından önce Libya konusunu konuşuyoruz. Dolayısıyla Akdeniz tabii biliyorsunuz. Doğu Akdeniz. Ee, iki, Yunan şey İtalya aynı konumda değil. Yani Türkiye tam Türkiye karşıtı değil, tam Türkiye yanlısı değil. Böyle çelişkili tavırlar içindeydi. Ne zamana kadar? İşte geçen hafta biliyorsunuz Yunanistan Başbakanı Mario Draghi, Cumhurbaşkanı Erdoğan için diktatör deyinceye kadar diktatör demişti. Geçen hafta. Bunlar hepsi geçen haftanın hikayeleri. Yani ben şimdi size buradan okuyacağım şu tarihte, şu saatte, ona gerek e, yok diye düşünüyorum. Ama hepsi bir hafta on günlük e, hikayeler. E, ha bir şeyi biraz daha geriye gidebiliriz. E, bu başbakan seçilen e, Dubaiba ilk seçildikten e, sanıyorum beş Şubat, on sekiz Şubat olması gerekiyor. On sekiz Şubat'ta e, atladı, Mısır'a gitti. Mısır'a, Mısır Libya'ya komşu çünkü. E, arada bir haritayı koyacağım. E, göreceksiniz burada. E, Mısır tabi biliyorsun Sisi, Başkan Sisi Erdoğan'ın e, yani kim kimin düşmanı o demek anlamsız. Yani Türkiye mi onun düşmanı, o mu Türkiye'nin düşmanı? Önemli olan iki düşman ülke, tıpkı Yunanistan gibi diyelim. Yunanistan'la Mısır bu konuda beraber hareket ediyorlar. Kimle beraber? Fransa ile beraber. En çok, en çok birlikte hareket ediyorlar. Şimdi dediğim gibi beş Şubat'ta seçildi. on sekiz Şubat'ta başbakan olan, yani dün Ankara'da olan Dubaiba Kahire'ye gitti. İlk dış gezisini Mısır'a yaptı. Başkan Sisi ile görüştü. Cumhurbaşkanı seçilen El Menfi de o da ilk dış seyahatini Mısır şeye yaptı. E, Fransa'ya yaptı. E, Macron'la, e, Cumhurbaşkanı Macron'la görüştü. E biliyorsunuz Macron da Erdoğan, o onun düşmanı, bu bunun düşmanı konumunda. Dolayısıyla Yunanistan, Mısır ve Fransa e, Libyalı e, yetkililerin, yani Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın ilk gittikleri ülkelerdir. Hatta e, Cumhurbaşkanı Fransa'ya giden e, El Menfi dönüş yolunda da Mısır'a e, uğradı. Dolayısıyla hem Başbakan hem Cumhurbaşkanı Mısır'a gittiler Türkiye'ye gelmeden önce. Dubaiba dediğim gibi Başbakan dün, e, evvelsi gün buradaydı. E, El Menfi de bundan bir hafta on gün önce de de gelmişti e, Türkiye. Dolayısıyla bu dörtgen içinde, Libya açısından söylüyorum, e, Mısır, Yunanistan, e, Fransa, Türkiye dörtgeninde ortasında bir Libya var. E, şimdi kim kimden yana, e, kim daha çok kimi kolluyor, e, kim daha fazla etkili, bunu zaman gösterecek. Çünkü bu iki kişi dediğim gibi e, yirmi dört Aralık'a kadar e, ülkeyi yönetecekler. yirmi dört Aralık'ta yapılacak seçimde de aday olamayacaklar anlaşma gereği.
Dolayısıyla şimdi köşe kapmaca e, oynanıyor gibi görülüyor e, bu dört ülke açısından. Tabii başkaları da var. Yani başka, yani örneğin Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, yok işte efendim e, Rusya, Rusya var tabii, e, A B D, Almanya gibi. Onlar e, biraz devre dışı, devre dışı değil. Halkanın biraz daha gerisinde. Çünkü dediğim gibi ziyaretler bu dört ülke arasında dönüyor. Mısır, Fransa, Türkiye, Yunanistan. Aynen böyle. O ona gidiyor, bu buna geliyor, önce buna mı gidiyor, sonra ona gidiyor gibi. Şimdi konuşulan tabii en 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 hani temel konular tabii ki iki, önce ikili ilişkiler. Hani barış süreci devam ediyor. Ateşkes yok. Şey, yani ateşkes var. Ee, kurumların birleştirilmesi söz konusu. Çünkü Trablus'la Bingazi ikiye ayrılmıştı. İşte onları birleştirmeye çalışıyorlar. O devam ediyor. Dolayısıyla hani barış olursa, tekrar seçim olursa yirmi dört Aralık'ta kim gelirse gelsin seçimde. Ee, hani örneğin Türkiye açısından konuştuğumuzda Türk şirketleri e, Libya'ya dönecek mi? İş alabilecek mi? Ee, İtalya'da öyle, Yunanistan'da öyle, e, işte Fransa'da öyle. E, ikincisi e, şu anda Türk ordusunun ne kadar askeri var kimse bilmiyor. Libya'daki Türk askeri çıkarılacak mı, çıkarılamayacak mı? Çünkü anlaşma gereği çıkarılması gerekiyor. Anlaşma gereği, Birleşmiş Milletler'in anlaşması gereği. Paralı askerler, yani ister Suriyeli paralı askerler, ister Afrikalı, ister Rus, ister başka kim nerede ne kadar paralı asker varsa onlar da çıkma, çıkarılması gerekiyor yirmi dört Aralık'a kadar. Şimdi bu yönetim bunu başarır mı, başaramaz mı, yapabilir mi, yapamaz mı bilemiyoruz. Üçüncüsü, dördüncüsü neyse, işte Türkiye'nin dediğim gibi Kasım iki bin on dokuzda imzaladığı ve bölgede bir sürü tartışmaya, kargaşaya neden olan e, deniz anlaşmasının yürürlüğü, yürürlüğü, yani geçerli mi değil mi? Çünkü Bingazi'deki bir Trablus hükümetiyle anlaşma imzalanmıştı ama Bingazi'deki parlamento onaylamamıştı e, bu anlaşma, anlaşmayı. Onun hemen peşinden e, iki bin yirmide, iki bin yirmi Haziran olması lazım. Yunanistan gitti İtalya ile e, deniz anlaşması imzalandı. Ağustos'ta, yani iki bin yirminin Ağustos'unda e, Mısır'la Yunanistan benzer bir anlaşma e, imzalandı. Dolayısıyla denizdeki e, anlaşmaların sınırları birbirine, birbirleriyle çakıştı. E, Allah'tan savaş çıkmıyor. Şimdilik en azından burası benimdir, sen bak benim sınırlarıma tecavüz ettin, yok sen mi gittin, burası benimdir falan gibi tartışma devam ediyor tabii de. Ama fiili e, bir durum söz konusu değil. Bu önemli. En azından e, şimdilik. Ha şimdi bu dedim, anlattım ya demin, hani şey buraya geldi, Başbakan e, Dubai'de, işte Yunanistan'a giden Cumhurbaşkanı, İtalya, e, Libyalılar için söylüyorum. E, dün evvelsi gün e, Türkiye'nin stratejik müttefiği, Türkiye'nin stratejik müttefiği Katar e, emiri Temim e, yıllardır, yani iki bin e, sanıyorum on altıdan beri veya da on beş on altıdan beri konuşmadığı e, Mısır'la, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile dün telefonla, e, evvelsi gün pardon, e, telefonla aradı. E, işte gerekçe de Ramazan, Ramazan'dan dolayı işte kutlama, bu bir gelenek ya, hani herkes herkesin Ramazan'ını e, kutlar, liderler açısından söylüyorum. Biz de insanlar olarak da ya hayırlı, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar deriz. Fakat burada bir siyasi bir içerik var. Hani benim size e, iyi dileklerim, hayırlı Ramazanlar demem, e, siyasi bir içerik yok insani anlamda. Orada bir siyasi içerik aranıyor. Çünkü konuşmuyorlardı. Ramazan'ı fırsat bilip e, Katar emiri Mısır, e, Türkiye'nin düşmanı tırnak içinde e, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile e, görüştü. Kaldı ki Temim Mısır'la Türkiye'yi barıştırmak için uğraşıyor. Arabuluculuk e, yapıyor aşağı yukarı birkaç aydır. E, onun üzerine de işte Türkiye'den Mısır'a e, biliyorsunuz bir takım mesajlar arada bir gidip geliyor. E, Mısır'da bir takım şartlar koşuyor. Bir, diyor bizim ülkede, ülkemizin iç işlerine karışmayacaksınız. İki, Mısırlı Müslüman kardeşlerle olan her türlü ilişkilerini keseceksiniz. Müslüman kardeşlerin Türk İstanbul'daki bütün medyasını kapatacaksınız. İnternet sitelerini, radyolarını, televizyonlarını, gazetelerini kapatacaksınız. Ee, bölgedeki askerlerin, Libya'daki askerlerin, Suriye'deki askerlerin, Somali'deki askerlerinizi çeke, Irak'taki askerlerinizi çekeceksiniz. Bölgeye, bölgede e, bölgenin iç işlerine karışmayacaksınız. E, şartlar bunlar Sisi'nin e, Türkiye'ye olan şartları. Bunları yaparsanız sizinle dost oluruz. Şartları var. E, olur mu olmaz mı? Olur gibi gözüküyor. E, en azından hani Müslüman kardeşlere verilen e, destek, Türkiye açısından söylüyorum, e, Arap medyasına yansıdığı şekliyle yavaş yavaş azaldığı yönünde bilgiler var. Müslüman kardeşlerin buradaki medyası, İstanbul'daki medyasına da bir takım kısıtlamalar getirildiği de o medyadaki yöneticiler açısından söyleniyor. Yani örneğin Sisi'ye fazla ağır laf etmeyin, biraz işte tonlarınızı düşürün gibi gibi gibi. Şimdi tabii hani Temim'in Mısır Cumhurbaşkanı şeyi aradığını telefonla Sisi ile görüşmesini nasıl siyasi bir anlam taşıyorsak Kahire'nin, e, affedersiniz Moskova'nın, Rusya'nın e, dün aniden turistlerin, yani Rus turistlerinin Türkiye'ye e, gelişini askıya aldı. Şimdi burada da e, siyasi anlam e, mesajlar arandı Arap medyasında ve dışarıda da. E, çünkü bu karar alınır, alındığında e, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Sisi ile görüşüyordu. Mısır'da Sisi ile aynı saatlerde Sisi ile e, görüşüyordu. Ve e, iki bin on dörtte galiba ya da iki bin on beşte e, bir e, Mısır'dan kalkan bir Rus uçağında patlama olmuştu. Orada iki yüzden fazla insan ölmüştü. O günden sonra Mısır'la Rusya arasında hava ulaşımı yoktu. Turist geliş gidişi yoktu. Geçen ay turist şeyi başladı. E, uçuşlara izin verdiler. Ruslarla e, Mısır arasında anlaşma şeydi ve şimdi Rus, Rus turistler Mısır'a e, gitmeye başladı bile. E, hani buraya gelmeyen turistler oraya mı gider onu bilemem. Ama en azından zamanlaması çok önemli. Lavrov Kahire'deyken e, Mıs-, Moskova hükümeti e, Türkiye'ye gidemezsiniz. Tabii gerekçe biliyorsunuz korona idi. E, şimdilik Haziran, bir Haziran'a kadar dediler. E, ama böyle devam ederse altı ay e, bu yasak devam edeceği yönünde Mısır, Rus medyasında e, yazılar gördüm. Şimdi tabii bu çok kötü bir haber. E, yani çünkü iki bin on dokuzda altı buçuk milyon, hatta yediye yakın e, Rus turist gelmişti. Geçen yıl e, korona tartışmalarına rağmen iki milyona yakın e, galiba turist gelmişti. E, şimdi dolayısıyla e, örneğin bir günde, yani dün haber çıktıktan sonra elli altmış bin civarında iptal olduğu söylendi bir günde. E, yani bu gelmezse sevimsiz bir şey. En azından e, güney sahillerindeki Antalya başta olmak üzere, çünkü en çok Antalya'ya gidiyorlar. Diğer yerlere de gidiyorlar ama ağırlıklı olarak Antalya'ya gidiyorlar. Ee, Antalya'daki şeyin, e, turizmin e, nasıl feci bir durumla karşı karşı karşılaşacağı söylemeye gerek yok. Çünkü Almanlar da Türkiye'ye gitmeyin. Yine onlar korona gerekçeli diyorlar. E, gitmeyin yönünden uyarılar e, söz konusu. Türkiye'den dönenler karantinaya alınıyor. E, dün evvelsi günden itibaren. E, arada bu da şey oldu. Ha bir de e, bunu da gördüm şimdi. Tam bu demin anlattım ya, bu buraya gitti, o buraya geldi. Libyalılar aslında söylüyorum. E, Tunus Libya'nın komşusu çünkü. Tunus e, Cumhurbaşkanı Kays e, Said e, Mısır'a gitti. Cumhurbaşkanı Sisi ile e, görüştü. E, o da bir tartışma, yani Tunus içinde bir tartışmaya neden oldu. E, İslamcı Müslüman Kardeş e, Nahda e, Partisi ki e, Türkiye A K P yanlısı, e, Cumhurbaşkanı Said'e, Tunus Cumhurbaşkanı'na niye gittin e, Mısır'a yönünde e, baya bir kampanya yürütüyorlar şu anda. O da hani Türkiye bağlantılı, dediğim gibi El Nahda Partisi Türkiye A K P yanlısı olduğu için o da bir, bir boyutuyla Libya bağlamında bölgede e, gelişen e, hikayelere bağlanabilir diye yazılıp e, çiziliyor. Tam o arada e, yine dün, dün evvelsi günde e, çünkü bu Hafter Hafter var biliyorsunuz, General Hafter var. Bingazi'yi, daha sonra Libya'nın yüzde seksenini yöneten E, General Hafter. E, epeydir yoktu bu beş Şubat'taki Birleşmiş Milletler'de ve Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin yönetiminde yapılan, Cenevre'de yapılan toplantıdan önce sesi kesilmişti ve sesi duyulmuyordu. Dün, evvelsi gün pardon, bir toplantıda çıktık. O, daha doğrusu toplantı şöyleydi. Mısır, şey, Libya ordusunda şehit düşen, yaralananlara bedava ev şeyi yapılıyordu. Bir proje, büyük bir proje. Yani on binlerce, yüz binlerce ev yapılacakmış. Orada konuştu ve işte dedi ki Mısır şey, affedersiniz, Libya ordusuna dokan, dokunanı mahvederiz. Ki manen söylüyorum tabii. Şimdi Libya ordusu dediğimiz, çünkü e, Birleşmiş Milletler Anlaşması'na göre herkes birleşecek. Yani Trablus'taki bütün silahlı gruplarla e, Libya ordusu ve Trablus'ta da ordu varsa tek çatı altında birleştirilecek. E, bu da mümkün gözükmüyor e, anladığım kadarıyla Hafter'in birdenbire ortaya çıkıp bunu e, söylemesiyle. Şimdi tabii ya biz tabii Libya'yı konuşuyoruz ama bakın dün, yani son iki günde, son iki üç günde Karadeniz çok gergin. Ukrayna-Rusya meselesi. E, NATO ve Amerika kışkırtmaya çalışıyor e, Ukrayna'yı. E, işte savaş gemileri e, Karadeniz'den, şey, affedersiniz, Boğazlardan Karadeniz, Karadeniz'e girecek, orada tatbikat yapacak. E, hep söylüyorum, Bulgaristan ve Romanya NATO ülkesi. E, A B D, Ukrayna ve Gürcistan'ı NATO'ya almak istiyor. Türkiye'deki tartışmaları biliyorsunuz, yani Montreux tartışması, Boğazlar meselesi, o ayrı bir, yani Türkiye içi ama dışı dış konulu bir tartışma, o ayrı bir konu. İran'la e, Batı arasında görüşmeler e, böyle şeyle gel gitli devam ediyor. Bu nükleer anlaşmaya döndük dönmeyeceğiz. İsrail bunu baltalamaya çalışıyor. E, İran'ın ticari gemilerini işte geçen hafta Kızıldeniz'in güneyinde vurdu. Dün İran e, Basra Körfezi'nde bir İsrail gemisini vurdu. Şimdi bu vurdu, ben vurdum, e, nereye kadar gider bilemiyoruz ama çok gergin e, bu hikaye. Yani İsrail e, hani küstahlığıyla bilinen bir ülke olduğu için aha, bu intikam aldı, o zaman ben tekrar alırım, sen alırsın, ben alırım. Nereye kadar gider? Gergin bir mesele bu. E, tabii ki İsrail e, A B D ile İran arasındaki nükleer anlaşmayı engellemeye çalışıyor bu provokasyonlarla. Dolayısıyla Ukrayna gergin, İsrail, İran gergin ki bütün bölgeyi ilgilendirir. Bütün bölgeyi ilgilen Türkiye dahil. E, Yemen çok gergin. Mısır'la Etiyopya arası çok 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 gergin. Bu en gergin olan noktalardan birisi de o. Çünkü e, Etiyopya e, Mavi Nil üzerinde barajlar yapıyor. Mısır diyor ki bu barajlarla benim suyum e, kesilecek, azalacak, eksilecek. E, dolayısıyla ben buna izin vermem. Sen zaten yeterince baraj yaptın. E, O da ayrı bir konu. İşte bu tartışma felsefi anlamda söylüyorum. Türkiye'yi bir boyutuyla ilgilendirir. Daha önce de bunu anlatmıştım. Çünkü Türkiye'de Fırat ve Dicle baraj yapıyor. Irak ve Suriye buna karşı çıkıyor. Hani bir zamanlar söylenirdi ya, millet petrol metrol için değil su için savaşacak. yirmi yıl sonra, kırk yıl sonra, otuz yıl sonra bir boyutuyla doğru olabilir. O daha başka bir konu. Onu daha sonra belki farklı bir şeyde konuşabiliriz. Bu kadar gerginlik içinde dün sürpriz bir şekilde Biden'la şey Putin telefonla görüştü. Büyük ihtimalle onlar da benim gibi bakmaya başladı. Ya bu işler çok karışık. Bu yani bir patlasa var ya, bunun altında hiç kimse kalkamaz. Ne Amerika kalkabilir ne Rusya kalkabilir. Demin anlattığım çerçeve içinde. Yani Libya'dan başladık. Ukrayna'ya geldik. Karadeniz, Boğazlar, aşağı indik. İran, e, İsrail, Etiyopya, Mısır. Ha bir de Sudan da etkili bu konuda. Yani Mısır'la Sudan Etiyopya'ya karşı. Etiyopya'nın arkasında İsrail var. Var, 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 var. Böyle bir sürü hikaye. Şimdi bütün bunları yan yana koyduğunuzda çok sevimsiz bir e, fotoğraf çıkıyor. Bakın bunlar hepsi bir haftalık hikaye. Böyle hani aylarca süren bir mesele değil. Dolayısıyla bu şeyi gören e, gergin, o çok çok gergin ortam büyük olasılıkla iki lider gördü. Dün bir telefon görüşmesi yapıldı. Ya belki biraz abi şu şeyi bir alalım ya, bu gerginliğin, basıncın gazını alırım düdüklü tencere misali. Ee, büyük olasılıkla şu anda üzerinde çalışılıyor. E, iki lider açısından e, buluşacaklar. O tarihe kadar büyük olasılıkla hiçbir şey netleşmeyecek. Bu demin anlattığım hiçbir şey netleşmez. E, o tarihe kadar da e, Biden büyük olasılıkla Erdoğan'ı aramaz. Erdoğan Biden'ın telefonunu beklediği sürece Türkiye içi rahatlamaz. Çünkü hep söylüyorum, Türkiye'nin dış politikası içe yansımaktadır. İçeride yaşadığımız sorunların büyük bölümünün nedeni dış politikadır. En son işte gördüğünüz gibi Boğazlar ve Montreux tartışmaları ve işte emirallerin içeriye atılması, ona bağlı olarak gerginlikler. Şimdi dolayısıyla e, beklemedeyiz. Hep beraber e, beklemedeyiz. O beklediğimiz süre içinde korona bize ne yapar? O bilinmez. Kendinize iyi bakın, dikkatli olun. Çok ciddi bir sıkıntı söz konusu. O tartışmaya girmiyorum çünkü artık her şeyi biliyor. Yani işte yok e, tedbirler alındı mı alınmadı mı, sosyal mesafe bilmem oldu mu olmadı mı, iktidarın bu konuda ne kadar başarısız olduğunu tek tek anlatmaya gerek yok. Hep birlikte siz yaşıyorsunuz. Yaşarken de kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.